Herkese merhabalar. Ben Doktor Meltem Gürsu. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Organ Nakil ekibinin bir parçası olarak karşınızdayım. Ve karşınızda olma nedenimiz de içinde bulunduğumuz organ bağış haftası. Böbrek yetmezliği sandığımızdan çok daha sık bir hastalık ve Türkiye nüfusunun, erişkin nüfusunun yaklaşık 16'da birini etkilemekte. Ve hastalığın ilerlemesiyle hastaların diyaliz yöntemlerinden birine ya da böbrek nakline ihtiyacı olmaktadır. Ülkemizde 2020 yılının sonu itibariyle 60 bin civarında hemodiyaliz hastası, 3300 kadar da periton diyalizi hastası mevcut. Diyaliz teknolojilerinin gelişmesiyle beraber elbette ki hastalarımızın yaşam süresi ve yaşam kalitesi artmakta. Ancak beraberinde getirdiği iş gücü kaybı, bir takım sosyal kısıtlamalar hayatlarını olumsuz etkilemeye devam etmekte. Günümüzde pek çok hasta böbrek nakli yoluyla sağlığına kavuşmakta ve çok daha özgür bir hayat sürmekte. Organ nakli, organ yetersizliği olan bir hastaya başka bir insandan, ki bu canlı verici ya da kadavra verici olabilir, organın tedavi amacıyla nakledilmesidir. Fakat organın kaynağı insan olduğu için temini her zaman mümkün olamamakta. Ülkemizde yılda ortalama 3000 hastaya böbrek nakli yapılabilmekte. Bu sayının arttırılması da organ bağış oranlarının arttırılmasıyla mümkün. Organ bağışı kişinin sağlığında ya da öldükten sonra organlarını ihtiyacı olan hastalara nakledilmesi için bağışlamasıdır. Organ bağışı ve organ nakli birbirinden ayrı düşünülmesi mümkün olmayan iç içe geçmiş kavramlar. Zira kural olarak organ bağışı olmaksızın organ naklinin gerçekleştirilmesi düşünülemez. 30 binin üzerinde hasta aktif olarak organ nakli bekleme listesinde ve bu rakam organ bağışının önemini de vurgulamaktadır. Bu gerçeklerin her birini göz önüne aldığımızda sizlerden bir beklentisi olan kişilerin hayatlarına bir dokunuş yapabilmek adına organ bağış ünitelerine sizleri bekliyoruz.